Merhaba, Birgül'ün Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlere kavurma yapacağım. 1 kilo dana kuşbaşı kullanacağım. Şöyle 100 gram kadar da yağımız var, kuyruk yağımız. Öncelikle düdüklü tenceremi ocağa alacağım, iyice ısıtacağım ki etlerimizi mühürleyebilelim. Etlerimiz mühürlenince daha güzel pişecek. Ben tamamen susuz değil de lokanta usulü biraz daha sulu bir kavurma yapacağım. Eşim öyle sevdiği için. Evet, şimdi düdüklümü ocağımın üzerine alıp altını açacağım ve iyice ısınmasını sağlayacağım. Evet, düdüklü tencerem iyice ısınmaya başladı. Bu da biraz biraz kenarlarından yanmaya da başladı. Şimdi bu esnada etlerimizi içine atıp mühürleyeceğiz. Bu arada ben sulu yapacağım için kettle'ıma da biraz sıcak su koydum. Kavrulduktan sonra suyunu dökeceğim. Bir de baharat olarak sadece tuz ilave edeceğim. Onun dışında diğerlerini daha sonraya, tabii eğer isterseniz. Evet, şimdi etlerimi dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştıralım. Bu esnada etlerimiz 1-2 saniye bekleyecek. Tenceremize yapışabilir. Bunu sıkıntı etmeyin. Çünkü mühürlenmeye başladıktan sonra kendi suyunu salacağı için tenceremde biraz yandı. 1-2 dakika bu şekilde, çok fazla da karıştırmayalım da etlerimiz pişmeden dağılmasın. Bakın hemen mühürlenmeye başladı bile. 1-2 dakika, 1-2 dakika çok olabilir. 1 dakika kadar bu şekilde bekleyelim. Zaten onlar kendi suyunu salmaya başladığı zaman tencereden yapışması da kalkacaktır. Bakın suyunu vermeye başlayınca tencerenin dibinden de ayrıldı gördüğünüz gibi. Yani korkmayın tencereye yapışıyor diye. Evet, şimdi bu şekilde biraz daha kavrulacak. Eğer etinizi susuz yapacaksanız normal tencerede de yapabilirsiniz. Düdüklü olmayan, yani normal çelik tencerede, ama mutlaka çelik tencere kullanın. Çünkü geç piştiği için et, hem de tencereye yapıştığı için mühürlediğimizde çelik tencere daha iyi oluyor.
Bu şekilde pişirebilirsiniz. Ağzını kapatacaksınız eğer susuz yapmak istiyorsanız. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve 15 dakika kadar pişiriyoruz. Mümkün olduğunca az açın tenceremizin kapağını ki buharı dışarı çıkmasın, kendi suyuyla pişsin. Eğer ki suyu bitmişse yarım çay bardağı veya bir çay bardağı kadar etinize bakarsınız. Eğer ki pişmiş ve çok az bir çiğlik varsa yarım çay bardağı, çok çiğlik varsa bir çay bardağı su ilave edip tekrar tencerenin ağzını kapatıp biraz daha pişirebilirsiniz. Benim gibi sulu yapacaksanız da bu esnada tekrar karıştırayım. Dediğim gibi tuzunu şimdi atmayacağım. Şöyle yağını da ilave edeceğim. Tekrar bir karıştırayım. Yarım kilo ete 2,5 bardak, benim etim 1 kilo olduğu için 4-4,5 bardak su ilave edeceğim. Unutmayalım, suyumuz mutlaka sıcak olacak. Evet, 4 bardak suyumu ilave ettim. Tekrar bir karıştıracağım ve tenceremin kapağını kapatıp evet, saatime bakacağım. Kaynadıktan sonra da bir 15 dakika kadar pişirip kontrollü pişirmem lazım çünkü düdüklüde olduğu için. <coughs> Daha sonra pişmemişse tekrar kapatıp tekrar pişiririm. Bakalım bir 15 dakika kadar pişirelim. Evet, artık <coughs> düdüklü tencerem kaynamaya başladı. Şimdi 15 dakika kadar pişireceğim. Şimdi etimin pişmesini beklerken ben içine tuz, kekik, kimyon ve karabiber ilave edeceğim. Dilediğiniz baharatları atabilirsiniz. Bir de yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı kadar da tereyağında soğanlarımı rendeleyip kavuracağım. Daha sonra da pişen etlerimi içine ilave edeceğim. Aslında eğer ki evde havucum kalmamış, ben geç fark ettim. Eğer havucunuz varsa soğanı ilave etmeden önce yağa havuçları küçük küçük doğrayıp kavurun ve havuçları bir kenara alın. Etimize katmayacağız onları. Sadece o sulu görüntünün lokantalardaki gibi turuncu olmasının nedeni işte bu havuçla kavrulması yağın. Havuçlarınızı ister yiyin ister atın. Bu hani size kalmış bir şey. Ama o turunculuk, o güzel görüntüyü yakalamak istiyorsanız ve evinizde de varsa havucunuz mutlaka deneyin. Ve şimdi ben soğanlarımı rendeleyeceğim. Etlerim pişmeye başladı. Az kaldı pişmesine.
Evet, şimdi 15-20 dakikam doldu. Havasını da çıkardım düdüklümün. Şimdi açalım. Hep birlikte bakalım pişmiş mi? Ben şöyle bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi suyu çok fazla değil. Evet, şurada deneyeceğim. Oo, çok güzel pişmiş etlerimiz. 20 dakika yeterli geldi. 20 dakika kadar pişirdim. 15 dedim ama 20 dakika pişirdim. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Bir kenara alacağım soğumasın. Evet, başka bir tenceremde bir kaşık kadar tereyağımı ilave ettim. İyice ısıttık tenceremizi. Şimdi sıvı yağımı yarım çay bardağı kadar, klasik çay bardağı ölçüsü. Evet, tereyağım da eridikten sonra soğanımı soteleyeceğim. Evet, yağım iyice kızdı. Soğanlarımı ilave edeceğim. Dediğim gibi bu aşamada soğandan önce havucum olsaydı o istediğim rengi de yakalayacaktım. Suyundaki turunculuğu. Ama unutmuşum havucu. O yüzden şimdi direkt soğanımı kavuracağım. Evet, soğanlarım kavruldu. Şimdi etimizi suyuyla birlikte tencereme alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu aşamada tabii biraz dikkat etmemiz lazım. Suyu olduğu için. Dilerseniz daha az su ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi benim eşim sulu sevdiği için ben bu şekilde yaptım. Biraz daha kalmış şurada. Onları da ilave edeceğim. Ocağımın altını açıyorum. İşte size bahsetmek istediğim şu suydu. Bunun daha böyle daha turuncu, tam lokantalardaki gibi kırmızımsı olmasının nedeni de bahsettiğim havuçlu olan kısımdı. Şimdi tuzumu, kekik, kimyon ve karabiberimi ilave edeceğim. Tekrar karıştırıp tenceremin kapağını kapatacağım. Biraz da bu şekilde pişmesini sağlayacağım. Dilerseniz kırmızı biber de ilave edebilirsiniz. Evet, ben biraz da kırmızı biber ilave edeceğim. Renginden dolayı.
Evet, benim etim pişti. Ben size şu şekilde de göstermek istiyorum. Şu gördükleriniz kuyruk yağı katmıştım ya içine, onlar. Ben yine tabii ki eşim <laughs> sevdiği için koydum. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz de. Şimdi servis tabağıma alacağım. Evet, lokanta usulü kavurmamız hazır. Umarım sizler de deneyerek beğenirsiniz. Kanalıma eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup kanalıma katkıda bulunursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Hoşça kalın.